Of ya of, fakir dedem beni dilenmeye zorluyor. Of, beni dövüyor, dilendirtiyor beni. Ne olur para verin bana, ne olur lütfen. Yoksa dedem çok fena dövecek beni. Bu fakir dedem ne kadar kötü birisi oldu ya. Beni dilendirtiyor, dövüyor eğer para toplayamazsam of. Bıktım artık dilenmekten, bıktım ya. Ne olur para verin, ne olur lütfen para verin bana. Yalvarırım, acıyın bana, para verin, ne olur para verin, para.
Bakalım efekan ne yapmış? O eşek sıpası hiç para toplayamamış. Ben şimdi gidip sormaz mıyım o Efekan'a, sormaz mıyım? Göstereceğim ona. Sabahtan beri dileniyor, beş kuruş para toplayamamış. Lan efekan, bana bak lan eşek sıpası, paralar nerede lan? He? Yoksa sana verdikleri paraları cepledin mi?
Hayır dedeciğim, vallahi kimse para vermedi, vallahi. Neden cepliyim, yapar mıyım öyle bir şey, yapar mıyım? Vallahi kimse para vermedi, verseler vallahi verecektim sana.
Ulan sen para alamazsan dilenip ben nasıl protein tozu alayım he? Bu kaslarımı nasıl koruyayım? Ne demek kimse para vermiyor? Alacaksın, dileneceksin.
Dedeciğim ama vermiyorlar, ne yapayım işte, ne yapayım, vermiyorlar.
O zaman Efekancım şöyle yapalım, ben seni güzelce bir döveyim, al bakalım sana, al bakalım. Şöyle güzel bir dayak ye, elin kolun bacağın kırılsın.
Dede dur, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, canım çok acıyor. Yapma ne olur dur, sopa çok canımı yakıyor. Aa!
Madem insanlar sana para vermiyor, kırayım kemiklerini de acıyıp versinler. Sonra da o paralarla gideyim kendime protein tozu alayım, daha da kaslı olayım, al bakalım.
Dedeciğim tamam, yeter yeter, tamam, bulacağım para, verecekler, tamam, ne olur iyice dileneceğim. Elimden geleni yapacağım, tamam, yapma yeter, çok canım acıyor.
Hele bir yapma bakalım ne oluyor, o zaman çok kötü yapacağım seni. Bana o paralar gelecek efekan, gelecek.
Yok yok, bu iş böyle olmaz, olmaz yani. İnsan hiç torununu dövüp dilendirtir mi onu ha? Paralarına da el koyar mı sonra? O daha da kaslı olacak diye ben her gün burada dileniyorum. Protein tozu alacak diye dileniyorum. Dövüyor bir de beni, dövüyor. Ama dur dede sen, ben sana yapacağımı çok iyi biliyorum. Grimace kardeş, selamun aleyküm. Telefonda konuştuğumuz iksiri hazırladın mı ha?
Tabii ki Efekancığım, hazırladım. Sen hiç merak etme. Bak iksir içecek elimde duruyor.
Şimdi ben bunu dedemi kandırıp içireceğim, tamam mı? Dedem içecek bunu. Protein tozlu çok kas yapan içecek diyeceğim. Bunu içince bebeğe dönüşecek değil mi? O bebek olacak, bense onun gibi kaslı olacağım değil mi Grimace?
Aynen öyle Efekancığım, sen çok kaslı olacaksın. Dedenin şu anki hali gibi olacaksın. Deden fakir ise bir bebek olacak. <laughs>
Tamam tamam, sağ olasın. Hadi ver bakayım bana şu içeceği. Ver de alayım içireyim dedeme.
Buyur al bakalım, afiyet olsun. <laughs>
Ulan dede, ulan dede. Sen şimdi ayvayı yemedin mi he? Sana bunu içireceğim. Böylelikle sen bebek olacaksın, bense çok kaslı. Böylelikle bana yaptıklarının intikamını alacağım. Demek beni kaslısın diye döversin, dilendirtirsin. Şimdi kim kaslı olacak göreceğiz. Bekle sen, bekle. Mahvedeceğim lan seni, mahvedeceğim. Küçücük bir emzikli bir bebek olarak devam edeceksin hayatına.
Arkadaşlar efekan çok mutsuz. Kimsenin onu sevmediğini düşünüyor. Hadi Efekan'ı sevdiğimizi gösterelim. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimler açıp videoyu beğenip yorumlara da efekan seni çok seviyoruz yazalım. Böylelikle efekan onu sevdiğimizi anlasın. Daha fazla üzülmesin. Hadi arkadaşlar.
Göreceksin sen dede, göreceksin. Gel bakalım buraya. Dedeciğim, ne haber? Nasılsın he? Nasılsın? Bak ben sana geldim, sana ne getirdim? Sana harika bir hediyem var.
Neredesin lan sen? Neredesin sabahtan beri? Hı? Neredesin? Senin yediğin dayak yetmedi herhalde efekan, yetmedi. Dilenip para kazanacaktın. Nereye gittin lan? Kimse yoktu. Kimse dilenmiyordu.
Ya dede dur bir sakin ol, hemen kızma. Sana harika bir sürpriz getirdim bak, bu içeceği görüyor musun? Bunu içince çok kaslı olacaksın. Dilendim, çok para kazandım, bunu satın aldım. Bu içecek var ya, protein tozundan yüz kat daha kaslı yapacak seni.
Vay aferin lan. Demek ki yediğin dayak işe yaramış. Ver hemen şunu bana. Ver. Daha kaslı olmak istiyorum. Çabuk çabuk.
Al bakalım dedeciğim, buyur, afiyet olsun.
Hmm, çok da güzel bir şeye benziyor. Bir an önce içmeliyim. İçelim şunu iyice kaslı olalım bakalım. Evet. Mım, nım, nım.
Oo, yarasın dedeciğime, iç iç hepsini iç, sakın hiç bırakma, iç.
Lan ne oluyor lan? Ne yaptın lan bana? Ne yaptın? Efekan öldürürüm lan seni. Öldürürüm. Ne yaptın bana? Ne oluyor? Hani kaslı olacaktım? Hani?
Eee aslanım, demek ki neymiş, her anlatılana inanmayacakmışsın. Bak bakalım artist fakir, şimdi kaslı olan kim he, kim? Bak bakalım sopa kimin elinde he, kimin elinde? Sense küçücük bir bebeksin.
Hayır olamaz. Ne yaptın bana? Ne olur eski halime döndür. Ne olur. Yalvarırım sana efekan. Yalvarırım.
Hayır asla, sen beni dilendirtmiştin, paralarımı almıştın. Dövmüştün etmiştin, tamam ben seni dövmeyeceğim, senin kadar kötü biri değilim. Ama sen de gidip benim için dileneceksin, anladın mı? Dileneceksin. Ha eğer dilenmem dersen ama işte o zaman bu sopayla seni dövebilirim, kemiklerini kırabilirim. Bu sopayı kafanda kırabilirim.
Tamam tamam diyeceğim. Ne olur yapma. Dövme beni. Tamam. Of ya, kandırdı efekan beni, kandırdı. Hayır. En iyisi bankanın önünde dilenmek. Buraya gelenler para yatırmaya falan gelir. Paraları olur.
Bana acırlar, para verirler. Ne olur bana para verin, ne olur. Lütfen para verin, ne olur. Efekan döver yoksa.
Zengin olmaya bayılıyorum ya. İyi ki zenginim, harika bir şey zenginlik. Gideyim de paralarımı bankaya yatırayım. Hı, o ne lan orada, fakir değil mi? Ne olmuş lan bu enayiye? Bebek mi olmuş? En son çok kaslıydı, bir de dileniyor mu? <laughs> Dur bakalım bir gidip öğreneyim.
Oha, arabaya bak, çok zengin birinin arabası galiba. Bir de buraya doğru geliyor, yaşasın, oley, para verecek bana, oley.
Lan fakir, Allah'ın fakiri, ne olmuş lan sana böyle? Ne yapıyorsun oğlum burada, ne yapıyorsun?
Of ya zengin, sen miydin? Of, ben de başka zengin birisi sandım, bana yardım edecek sandım, of.
He benim, ne oldu, beğenemedin mi he? Hem ne yapıyorsun oğlum sen burada, ne yapıyorsun he? Bebek olmuşsun bir de, kaslıydın eskiden.
Allah'ım yarabbim, zengin ya, manyak mısın? Burada ne yapabilirim? Saçımı mı kestireyim he? Dileniyoruz işte, sanki görmedin, Allah Allah. Evet, ayrıca önceden kaslıydım, şimdi böyle oldu, ne yapalım ne yapalım?
Anladım, demek dileniyorsun he. Bende de çok para var, baksana bankaya yatıracaktım.
Bana ne çok param varsa, bana ne, bana mı var he? Sanki bana vereceksin de çok param var diyorsun. Allah'ım yarabbim ya, Allah'ım yarabbim.
Vallahi çok param var, bu kadar para benim için sakız parası yani, sana verebilirim ihtiyacın varsa. Azıcık para benim için ama anladığım kadarıyla senin çok ihtiyacın var, çok işini görür.
Ne? Gerçekten verecek misin? Adamın dibisin zengin. Adamın dibisin. Çok sağ ol. Demek bu kadar parayı bana mı vereceksin? Şaka yapmıyorsun değil mi?
Tabii ki de şaka yapıyorum gerizekalı, verir miyim sana hiç bu parayı pis dilenci? Allah'ım yarabbim ya, salak inanıyor bir de, Allah'ın fakiri, ezik herif seni, ezik.
Of ya of, alacağın olsun zengin, benle dalga geçmiş. Pislik herif, oysa ki çok mutlu olmuştum, of. O kadar parayı verseydi Efekan'a götürseydim beni eski halime getirirdi. Of, alacağın olsun zengin, of. Ne yapacağım ben böyle ya, eski kaslı halime dönmek istiyorum, of.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Bakın Efekan bugün kendisi yerine kimi yolladı? O kişinin masasına da bir sürpriz hediye bırakmış. <laughs>
Of ya of, bu ne böyle, çok kötü kokuyor, kusacağım şimdi. Alacağın olsun Efekan, alacağın olsun.
Ulan fakir, sen kaslıyken bize çektirdiklerini unuttuk mu zannediyorsun he? Hepimizi dövüyordun kaslıyken, şimdi bebek olmuşsun. Bak sana neler yapacağız. Efekan da çok güzel hediye vermiş, masanın üstüne kaka bırakmış.
Aslan kardeşim ya, çok komik ya. Efekan'a bakın, kakasını yapmış fakirin masasının üstüne. <laughs> Bu Efekan çok alem çocuk ya, çok seviyorum.
Aslan kardeşim Efekan ya, tam benlik bir şaka, tam benlik bir şaka. Şaka kaka olmuş ya. <laughs> <laughs>
Ay Efekan'ı gördünüz mü? Şimdi o çok kaslı olmuş, çok yakışıklı, çok karizmatik. Zaten aşıktım Efekan'a, çok yakışıklıydı. Bir de yani şimdi kaslı olunca görün yani, çok havalı.
Lan bebek fakir, bana bak bakayım.
Ne var Baldi ya, ne var? Ne istiyorsunuz benden, ne?
Sen ödevini yaptın mı bakayım evladım?
Ne ödevi ya? Ben daha bugün başladım okula, ne ödevi? Bilmiyordum ödev falan, yapmadım.
Lan ne demek yapmadım lan, ne demek yapmadım? Sorsaydın arkadaşlarını öğrenseydin, benim dersimde ödev yapmamanın cezasını bilir misin?
Neymiş cezası, neymiş? Düşük not almak mı? Çekeriz cezamızı, alırız düşük notumuzu, ne yapalım?
Ah fakir bebek, ah keşke düşük not almak olsa. Baldi öğretmenin ödevini yapmama cezası ne biliyor musun kardeş?
Tahtaya çıkıp çok güzel bir dayak yemek. Şimdi çok fena dayak yiyeceksin bebek fakir. Kaslıyken Efekan'ı dövüp dilendirmene sayarsın artık. Çok güzel bir dayak yiyeceksin. <laughs>
Bak arkadaşların ne güzel söyledi. Gel bakalım şimdi tahtaya, gel bakalım.
Hayır, istemiyorum, dayak yemek istemiyorum.
Gel lan gel, çok kötü yaparım, bir de kız gibi pembe emzik takmış, mavisi yok muydu lan bunun?
Ne bileyim ya, efekan taktırdı bunu, ne yapayım?
Gel lan hemen tahtaya gel, yoksa ben gelirim o masayı kafanda kırarım lan.
Of ya, tamam geliyorum, geldim işte, geldim.
Al bakalım sana, al bakalım, demek ödevini yapmazsın he, al bakalım. Demek Efekan'ı dövüp onu dilendirtip paralarını çalarsın, al bakalım. Demek insanları kaslarınla dövmekle tehdit edip istediklerini yaptırırsın, al bakalım.
Baldi öğretmenim yeter, vurmayın, çok canım acıyor. Aa! Lütfen vurmayın. Aa! Aa! Ola öğretmenim vallahi elleriniz dert görmesin, ne güzel dövüyorsunuz ya. Çıkışta bir tur ben döven bari fakir bebeği, canım çekti olayı ya.
Ay harbiden öğretmenim, iyice vurun, kırın kemiklerini.
Pislik herif, sen bunu hak etmiştin. Çocukları dövdün, dilendirdin onları, hak ettin. Evet, bizi bile dövüyordu. Efekan'a kim bilir neler yapmıştır.
Oh, daha güzel vurun öğretmenim, daha güzel.
Al bakalım sana, al bakalım gerizekalı fakir, al.
Çok pişmanım, ne olur daha fazla dövmeyin, ne olur, çok pişmanım. Çok özür dilerim, dersimi aldım, yeter, ne olur. Aa, aa, aa.